Önce bir oylama yapalım arkadaşlar. Anket var mı burada? Anket yapıyorum şimdi. Yapılması gerekiyor arkadaşlar bu. Bunu yapmamız gerekiyor. Ee, ben bir ay diyorum. Hatta biz haftada bir yayın yapıyoruz. Buna bir buçuk ay desek daha sağlıklı olur. Eğer e, bölünme bedelli varsa o zaman bakarız. Yani bir sebebi varsa bakarız. Şimdi arkadaşlar bu sizin iyiliğiniz için aynı zamanda. Bir buçuk ay içerisinde bakılan hisseye tekrar bakalım mı? Eğer evet derseniz dün bile bakılan hisseye bakacağım arkadaşlar. Çünkü ama şunu derseniz